Slowly kisses passing by the river.
Armoru kırık, armoru kırık, komple kırık armoru.
Enemy U A V overhead.
Beyler sağ arkanıza dikkat edin, tamam mı? Sağ arkanızda adam yat.
Ma mavide adam mı?
Arkadaşını düşürdüm. Bu da kalktı. Arkadaş geldi tabancayla. Evin üst, çatının üstünde iki kişi var.
Yattı.
Armor yoktu. İyi Çağatay.
Yattı, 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 yattı.
Olduğunuz olduğunuz evin üstünde iki kişi var.
Diğerleri nerede bilmiyorum Çağatay.
Birini düşürdüm, arkadaşı beni aldı. Kaldırmıştır büyük ihtimal. Tam orada aynı. Baktığın yerde. Çağatay.
Evet.
Orada iki kişi var.
Kanka şu anda gözükmüyorlar ya. Ben şu piçler nerede onlara bakıyorum.
Düşürdüğün öldü mü Çağatay?
Öldü.
Dikkat edin, sıkabilir. Evin içindedir o yakışıklı.
Aha koşuyor.
Nerede diğerleri?
Koşuyor, koşuyor, koşuyor. Sola gitti, sola gitti.
Aa şeyde, Fire Station'da kanka.
Heading this way.
Çatıda, Fire Station'da.
Benim çatımda var.
Hostile.
Atladı.
Biri soluma geçti ya.
Bu lazer şeyler çok parlıyor, o sıkıntı ya.
Got movement.
İşaretleyemedim.
Parlamasa.
Got movement. Scratch that. Target right here.
Sniper mermisi var mı?
Enemy U A V overhead.
Anladım. Ne oluyor lan? Bana mı diyor kanka? Üç tane varmış.
Neyse tamam. Tamam kanka boş ver.
Var onu.
Önünde.
Nerede?
Oraya gösterme.
Aa,
R P G atıyor.
Bir yattı, bir yattı, yattı,
altımızda
Got movement. Heading this way.
yattı, yattı, yattı.
O oraya başka takım pushluyor beyler. Başka takım pushluyor. Fire Station'a buradan basıp gidelim artık, yeter yani.
Tam önünde var.
Gördüm, yolda koşuyor, yolda koşuyor.
şey
Amına koyayım, biri bana sıktı.
Sniper rifle here.
Oraya Fire Station'a.
Friendly drop bag headed your way.
Ha adam aşağıda. Aşağıda, burada burada. Bu evde.
Moving.
Armor yok.
You've got gas inbound.
Ç- İkinci katta.
Safe zone relocated.
Biri beni kaldırabilir mi?
Hop.
geliyorum. Orospu oldum. Yemin ederim oradan oraya dönmekten.
İkinci katta. Ya, hemen sağ Çağatay orada, orada ikinci kattaydı.
Sana R P G atanı öldürdüm.
Bu evde mi?
Ananı sikim. Safe'teyim, adamlar aşağıda.
Enemy U A V overhead.
Ay öldüm, bana dokunmasan git. Aa, adam içeri girdi lan pencereden.
Mermim yok.
Pencereden içeri girdi adam.
Your teammate was sent to the gulag. They'll fight for a chance to redeploy.
Çağrı benle oyna.
Kanka başkaları sıkıyor. Ha şu.
Biliyorum benle oyna.
Your teammate is redeploying. Stand by.
Anasını sikeyim böyle oyunum ben ya. İnşallah kimse yoktur bunun çatısında.
İki kişi vardı orada, dikkat et.
Hadi bismillah.
Yapıştır.
Kimse yok.
Tamam.
Bu çatıda iki kişi vardı.
Kapıyı kapat.
Nereye gitti lan onlar?
Yoklar şu anda. Çağrı nerede adamlar?
Kanka sol tarafta yandı en son.
Gas is moving.
Sol tarafta.
Adam aa, önünde.
Aha gördüm. Koşuyor.
I'll go this way.
Bir kişi daha var, dikkat et. Adam çağırdı.
Neredeler?
Şurada.
Sis atlar tam.
Moving.
Benim şunun çatısına çıkmam lazım.
Orada bak, kafayı çıkardı. Ha.
Got movement.
Üç mermim kaldı.
Kaldırıyor arkadaşını, kaldır.
Ya adamlar nerede abi?
Arkadaş düşürdü ya. Ka. Helal.
Öldü. Öldü. Orası öldü.
Tam orada Çağatay aşağıda az önce vurdun ha. Orada tam.
Ölü lan ölü.
Yok, kıpırdadı gördüm oğlum.
Yo yo öldü öldü. Öldü o. Bir mermim kaldı. Bana sniper mermisi atmanız lazım. Ben loadout'a gidiyorum.
Solundan çatışma geldi.
Ben loadout'a gidiyorum. Aha loadout'a adam indi.
İndi biri indi.
Loadout'a adam indi beyler. Benle oynayın.
Tamam geliyorum kanka.
Çabuk git, alacak silahlarını alacak.
Ananı s-
Ah siktir.
Aa soldan koşuyor, soldan koşuyor. İki kişi.
Target right here.
Üç kişi.
Bir nak.
Sağa geçti. İkisi sağda.
Abi canı yok. Abi canı yok. Canı yok. Canı yok. Rushla rushla rushla. Üstüne rushla.
You're in the gulag now.
İki nak.
Fight to earn redeployment.
İçeride de bir kişi vardı, öldü mü?
Win this fight and you return to the front line.
İçerideki ölmedi.
Kalktı.
But if you lose, you're done. Earn your way out.
Team wipe.
Sessiz sessiz.
Biri indi yanımıza.
You're competing. Back to base
Ya şaka mı yapıyorsun ya? Şaka mı yapıyorsun? Ben gelemedim.
Your team can still buy you back if they have the money.
Tamam, ben kaldırıyorum.
Kaldır beni, bende de para olacaktı. Şeyi alırız. Alper'i kaldırırız hemen.
iki yüz dolar varmış. dört bin iki yüz olmadı kanka.
Dolar adamlardan çıkmadı mı? Bakın evlere falan filan.
Ya bilmiyorum, en son en son kimi öldürmüştün sen? Yukarıda mı öldürmüştün?
Ben arkadaki yok yok arkamda.
WhatsApp.
Arkamdakini öldürdüm de çıkmadı ondan. Gene bakacağım şimdi dur. Dışarıda da öldürdüm bir tane.
Attım parayı buraya.
Spare cash over here.
Bir gezeyim şuralara bakayım parası var mı?
Dur bakayım şuralarda vardır belki ya, bakıyorum.
That'll come in handy.
Yok. Yok maalesef buralarda para mara.
Şey devam edin devam. Güzel.
Bounty target is up. Take him down.
Arkada para atmış biri.
Kanka ben attım onu ben.
Ne kadar?
Gas is closing in.
iki yüz dolar.
Relocating the safe zone.
iki yüz dolar. E tamam oluyor.
Hmm, olmuyor.
Olmuyor.
yüz dolar lazım amına koyayım.
Kaçtı ki? dört.
dört bin beş yüz. dört bin dört yüz oluyor.
Ha.
Ay anasını sikeyim.
Dur bakayım, kutu buldum. Para çıkmadı ya.
Siz devam edin devam. Şeye kalmayın.
Dur şurada öldürdüğümüz adamlardan çık.
İçeride kutu var. Düz git. Girdiğin yere gir. İn aşağı. Gir. En arkaya git. Orada.
Hmm, para yok.
Hadi.
Ha, buldum para.
Hah hele şükür be.
Bounty target is down. Well done.
Ha Bounty de öldü.
Abi.
Güzel. Tamam.
Şaka gibi ya. Loadout hazır buradayken hemen gelsin. Mermiler var bir de bir sürü. Yani bayağı.
Nerede mermi var ya?
Oğlum, üç tane öyle adam var. Mermi var üstünde.
Kanka bana da lazım mermi.
Bak şunun içinde.
Got movement.
Hı, biri burada.
Aa, adamı gördüm şurada çatıda.
Kanka.
Moving. Small caliber rounds here. Small caliber rounds here.
Hemen buraya gelin.
Mid caliber here.
You're losing ground.
Bir tek zırh yokmuş lan. E, onu da ayarlarız.
Aslında aynen zırh, şey o parası olana at at kanka, zırh alalım gel Rafa.
dört yüz var bende.
Yetmiyor.
Hemen koyayım.
Yetmiyor gel gel yetmiyor gel.
Enemy U A V overhead.
Al.
Siktir. Tam
Al.
Yürü git hadi siz.
önümüzdeki marketten alalım.
Bende var zırh. Gelin gelin, ben atarım size ya.
Önümüzdeki marketten alalım. Çağrı yüz elli metre çok ötedesin.
Aldın mı parayı?
Kanka adamlar burada çatıda.
Burada bir zırh buldum ben.
Hangi çatıda? Önünde mi sağında mı?
Mavi. Mavideki çatı.
Ya sniper'da bir mermim var senin.
Şu bounty'yi alsana.
Yani oradalardı en son, atlamadılarsa.
Senin sniper'ı aldım da bir tane var.
Objective is to eliminate the
Aa, onlara
Al
bounty target.
verdi.
sniper mermi.
O, onlara verdi.
Enemy U A V overhead.
Tamam eyvallah.
Large caliber here.
U A V taktı. Ben ghost değilim.
Ben de değilim.
Ben ghost.
Ben ghost'um.
Hmm, görüyorlar şu an.
Ben şuranın çatısına çıkıyorum.
I'll go this way.
Am. Amına koyayım, nasıl düştüm ben ya?
Oğlum adam depar atıyor lan.
Moving.
Bu çatı temiz.
Oğlum adamlar gitti gitti önümdeki yerde.
Nerede adamlar?
Ne gitmesi oğlum ya? Adamlar gitmedi hala.
Burada da.
Making a move.
Adamlar kaçıyor mu? Ne yapıyor ya?
kırk metre önümde gözüküyor.
Aşağıdalar sanki.
Şurada.
Evet, sıkıyor biri düşüyor.
Aşağıdalar mı yukarıdalar mı?
Çağrı beni bekle. Çağrı beni bekle Çağrı. Yukarıdalar. Yukarıdalar.
Yukarıdalar.
Adam çağırdı biri sağda.
Dead Silence var Çağrı bende.
Dur.
Geliyor. Geliyor geliyor geliyor. Ben Dead Silence bastım.
Ben de bastım.
Burada, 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 burada.
Ağzımıza düşeceğiz.
Açma, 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 açma. Kapıyı açma.
Şuradan atlayacaksın. Sen ben de açayım sonra.
Evet, evet.
Tamam mı?
Nerede nerede?
İki kişi bana sıktı kanka.
Kanka şurada, şurada, şurada. Girin artık içeri, girin içeri. Arkaya, arkaya dolaş, arkaya dolaş.
My team, my team, my team.
Helal be.
Kaldır kaldır kaldır.
Helal be. Girer girmez iki kişi aldım.
Your teammate was sent to the gulag. They'll fight for a chance to
Ben de
İki kişi bana
redeploy.
ben şey
sıkıyordu amına.
Arkadan bizi sniper'dan sıktı.
yaptım ya, temizledim arkayı. Dikkat edin. Kapıları kapatın, mayın döşeyin.
Biri indi yanımıza.
Hostile dropping into the area.
Loot'unuzu yapın.
Teammate redeploying to the A O.
Gaz maskesini, zırhınızı, her şeyinizi alın.
Enemy U A V overhead.
Adamlar nereden sıktılar bilmiyorum.
Biri indi buraya, dikkat et.
Neyse loot'unuzu çıkarın şuradan ya.
Bizim adam, bizim adam. Sıkıntı yok ya.
Geldi paraşüt. Ha, tamam.
Lan bizim adam.
Bak şimdi geldi. O, onu söyledi başka adam.
Direkt aşağı indi diğeri.
<laughs> Bir zıpladım var ya bak.
Oğlum.
Aha.
Oğlum benim silahlar nereye gitti? Ananı
Bilmiyorum da adamların silahlarını alırdık be. Kanka silahlar gitmedi, silahlar bug'da. Nerede öldüysen yerdeki o silahı senin silahın olacak.
Yok kanka.
Kanka nerede öldüysen o silahı dokun.
Ha, şu muydu benim M P beş amına? Yok bu, bu, bu benim M P beş.
Biri çıkıyor buradan da.
Oğlum
Ha, bak.
Evin arkasında, evin arkasında.
Evet, evet.
Amını sikim ya.
Şurada da var bir tane.
Silahın üstünde ne yazdığına bakma. Al senin silahın.
Armor yedi.
Enemy U A V overhead.
Sniper sıkıyor, dikkat edin.
Got you. I was mistaken. Got movement.
Burada burada.
Making a move.
Zırhını kırdım.
Adam, adam indi. Paraşüt.
Enemy spotted.
Nerede işaretli?
Öldü. Team wipe dedi.
Gaz geldi. Gaz geldi.
Atlayın.
Enemy U A V overhead.
Abi orada çok adam var ama.
Sağlı gidin. Sağlı gidiyoruz. Şuraya girmemiz lazım.
Vendor here if you need to buy.
Gidiyorum önden. İnşallah.
Çağrı, adamlar koşuyor oraya. Bak.
Nereden?
Here I go.
Biri knock.
Sağımız geldi, sağımız. Sağ gençler.
Ha sağ var, sağ var.
Hostile.
Armor kırıldı, armor
İşaretleyin sağ.
Anladım
kırıldı.
Dur dur dur.
Orospu çocuğu.
Kanka şş. Dağda adamlar var.
Kanka daha siktir et, sol taraf benim nakladığım bize sıkıyor.
Gas is inbound.
Adam aldım.
Marking new safe zone.
Benle oynayın, benle oynayın, ben safe'im. Tamam Çağrı senin yerin güzel. Oba, daha bize sıkıyor, daha bize sıkıyor.
Kanka burada da.
Got movement.
Dağ biri down.
Tamam ben de
Abi daha işaretlesenize, görmüyorum.
Friendly drop back on the way.
Dağın öbürünün zırhını kırdım.
Burada, burada.
İşaretledim oğlum.
Biri öldü daha.
Şunu vurun Allah'ını severseniz. Orospu çocuğu taşın arkasına yattı.
Göremiyorum ki.
That's the target.
Anasını siktim şimdi.
Hit them now.
This is Striker three one, good copy.
Bir daha kafasını kaldıramaz.
Strike inbound.
Down o da.
Helal. Evet evet. Gidelim.
Öldü.
Splash, good kill.
Sağ üst tarafı öldürdüm ben.
Tamam tamam öldü öldü.
Tamam tamam yok, öbür arka tarafı da öldürdüm.
Herkes şey alsın.
Kule vardı.
Dağda bir tane daha var. Şurada.
Making a move.
Evet, bir tane daha vardı da.
Adamı indirdim ben orada.
Beyler şeye e, vendora gelin.
Gas is closing in.
Ah siktir. Hemen self almam lazım.
Kanka ben ilerliyorum. Gaza gideceğiz yoksa.
U A V aldım.
Self alalım self.
Bastım.
Where's that recon? Send it over.
U A V entering the A O.
Sağda önümüzde.
Çatıda çat şeyde dağda hepsi çatışıyor.
Bir tane armor çekeyim ben ya.
Ghost'umu alacağım.
Ben girdim.
İyi burada var.
Lazım.
Oha!
Kanka.
Soldan solda solda amına koyayım. Ba-
Arkamızda biri var, dikkat et.
Beni hemen kaldırman lazım.
Geliyorum, geliyorum.
Gaz geliyor.
Kanka yardım edin. Damladım adamı da. Olmuyor kanka ya.
Oğlum.
Kanka bak.
Kanka Çağatay bana gel, onun selfie var.
Gel gel. Bekle geliyorum. Nerede onlar?
Only twenty-five left. Keep up the good work.
Düştüler mi?
Öldüm ya.
Evet evet evet. Kanka.
İlerle ilerle.
Ah siktir ya.
Bir daha bir daha dokunursam bir şeyim
One gone.
Gel.
yok. Kurtaracak hiçbir şeyim yok kanka ya.
Bende gaz maskesi var. Dur kaldırayım seni.
Aa, adam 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 adam.
Enemy.
Nerede oğlum?
Mike.
Got you. You are still alive.
Başkası şey yok.
Gas is moving in. New safe
Maske var bende, yürü.
Oo daha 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 daha.
zone located.
Aşağı girin, aşağı girin, aşağı girin.
Ya abi soldaki adamları almadan niye biz koşuyoruz ki?
Nerede oğlum ya?
Solda adam vardı zaten. Biz biliyorduk onu.
Bana gel. Kim düştü?
Ben ben gelemiyorum. Adamlar daha da terör estiriyorlar.
Hostile.
Buraya değil. O, o, arkana çık adamı.
Olsun, sıkıntı.
Neyse bir fantezi deniyorsun şu anda. Amına koyayım şurada o kadar arka varmış. Gitmişiz nerelere ya.
Kim öldü?
Kanka şey Çağrı öldü.
Ay siktir ya. Var mı vendor?
Gas is inbound.
Kaldıralım.
Hmm, bilmiyorum.
Ben rushlıyorum.
Yok. Yok ama. Bekle bekle bekle. Rushlama.
Arkada.
I'm taking fire!
Making a move.
Öldü.
Scratch that.
Öldü.
Dikkat edin.
Geliyorum geliyorum tamam.
Dikkat edin. Dikkat edin.
Kaldırıyorum kaldırıyorum kaldırıyorum. Sıkıntı yok.
You will live. Come with me.
Enemy U A V overhead.
Adam var. Adam solda solda. Aynı yerde. Aynı yerde. Aynı yerde.
Nasıl aynı yerde?
Bir tane daha adam gördüm sanki. Ay siktir. Çok
Enemy U A V overhead.
Aa aşağıda adam aşağıda.
kötü yerdeyiz. Çok kötü yerdeyiz. Aha önüm.
Relocating.
Nerede?
Hmm, Buraya hızlı geçin.
Evet.
Kanka.
Çatıda var önünde bak.
Evet. Gördüm.
Gas is closing.
Onlar
Get to the new safe zone.
Bizim yerimiz iyi. Bizim yerimiz.
Mark the target.
Düşürdüm birini. Bize atıyor.
Kaldıracak onu.
Evet evet evet. Kaldırmasına izin vermeyeceğim. Aa! Şaka mısın?
Biraz yukarıya al.
Nerede bunlar köprüdekiler?
Köprünün altındalar. Köprünün altındalar.
Only ten are left.
Öldürdün mü?
Solunuz var, solunuz var.
Gas is inbound.
We are in the circle.
Parçala onu.
Come to us.
Kanka burada. Ananı sikeyim. Siz düşürdünüz zannettim ya.
Çabuk çabuk.
Ya bu o iki o gerizekalıyı öldürdüm. Arap amına koyduklarını ya.
Less than five remain standing.
Şey basıyorum. Bastım.
Oradan devam gelecek sağdan. Ha, ha orada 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 sol.
Ya geldi solunda solunda.
Düştü.
O taşın arkasında biri.
Aldım.
Sana bakıyordu bir tanesi. Kim var?
That is a win. You took what was yours and
Çok şey.
Birinciyiz.
made them pay for it.
Helal.
Oğlum o Arapları ben ölmezdim amına koyayım. O Arapları ölmezdim ben.
Oğlum pis. Çok sıkıştık ha.
Amına koyayım.
Şuraya bak.
beş bin üç yüz damage atmışım.
dört dört K damage atmışım ya.
beş bin üç yüz.
dört K damage atmışım. dokuz kill ya. dokuz kill amına koyayım.
Aa. Terledim ama <laughs> pis bastım.
Lan abi ben hayatımda bu kadar fight'lı bir maç izlemedim ya.
Ever know.